E, e, e.
Gel. Gel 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 gel.
Gel gel gel.
<laughs> Tamam abi. Abi git. Ya hiç kimse Kozmo ile V'yi şiplemiyor.
Ege kapıyı kapa.
Lan.
Oğlum ben zaten Flower Cake shipliyorum.
Abi ya bir git.
Ne diyorsun amına koyayım? Ne olmuşsun?
Ben böyle kal diyemiyorum.
Bu ne lan?
Lan onu ne yapıyorsun?
Heh, heh, saklanabiliriz burada.
<laughs>
<laughs> Bok, dur screenshot. Screenshot atacaktım. Ya.
Evet tamam al.
Screenshot atayım bekle. Heh tamam. Oh yeah, bandaj var.
Ya bandajı bana versene orospu çocuğu.
<laughs> Hayır gel vermeyeceğim.
Ya alo, ben arkadan geliyorum ya biraz. Bekleyin bekleyin.
Doğru.
A- Adam arkadan geliyor hala. Oğlum burada bandaj.
Oğlum şu... <laughs>
<laughs> Hayır hayır.
Ya.
Oha ciddi misin?
Abi.
İçerideymişiz.
Bırak lan beni. Ne oluyor ya? Allah yarabbim var.
Oğlum neredesiniz?
Koyarım ben burada. Neyse tamam.
Oğlum tuvalette de değilsiniz.
Bak ben sonra değil.
O zaman neredesiniz siz? Annem ölmüş. <laughs>
Ama buradayız oğlum, arkana bak.
He.
Bö.
<laughs>
Sen.
Arkadaşlar bugün Tube Time oluyoruz.
Alın. Alın koyun.
Spawnis'in aşiretine katılmak isteyenler katılabilir. <laughs> Yok oğlum bu ne amına?
Oğlum. Tabak geliyor.
Allah!
Aa ne oluyor?
Lan bu ne?
Aa,
Lan!
E arkadaşlar merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squad'ın
Lan beni sikiyorlar.
Oo ne oluyor?
annesi. Evet, Squad'ın annesi çok seksi. <laughs>
Yok diyor.
Aa!
Arkadaşlar Squad'ın annesi bugün yapıyoruz. Gökten Squad'ın gökten
Kafayı yiyeceğim.
Yukarı çıkın, yukarı çıkın.
yapılacakmış öyle diyorlar.
Koş yukarı. Koş.
Spawnis'in
Squad'ın
Koş.
aşireti. Ben bir daha Spawnis'ime inanmam aga.
Biraz, birazdan birisi bizi yiyecek.
Squad'ın annesi
Ben
Banyodan.
çok seksi.
Aa, banyo, banyo.
Optimus Prime. Bunu yapamazsınız. Bunu yapamazsınız. Bak
Squad'ın
Ke-
Bumblebee ile.
Squad'ın annesi çok seksi. Squad'ın kendisi zaten çok seksi. Kafasına vuracağım bir tane.
Oo gay gay.
Oğlum ha.
E benim amındayız. <laughs>
Aga.
Çok komik amına koduğumun çocuğu.
<laughs>
Aa,
Dur dur dur. Çık lan çık. Çocuk gitti.
Bir dakika ben ben portal açacağım.
Bir daha yap. Bak, bir daha
Bir bekleyin.
bir daha yap.
Bir bekleyin, portal
Tamam,
Putin'im ben.
açacağım.
bir dakika.
Portal açacağım.
Kırdım.
Ya bir sus. Ya bir sus.
Ya.
Bir daha yap, bir daha yap.
Tamam.
Bir daha yap, bir daha yap. Hadi. Hadi.
Bir gameplay'e bakın onu satayım. Birisi gameplay'e baksın. Hap ne oğlum?
Ne hapı?
Ne bileyim oğlum ben.
Burada hap var.
Bu ne lan?
Hap işte. Şunu e, falcı <laughs> fal, fal mı bakacaktınız efendim?
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Dur ya.
Fal mı bakacaktın?
Ya bin arabaya siktir git şuradan.
Aa mantıklı lan.
<laughs> Aynen ya kapı kilidi.
Dur.
Mantıklı.
Fal mı bakacaktı?
Adam haklı beyler. Dağılın.
Hmm.
Dağılın. Haklı.
Başta sevgilin
Şimdi.
Adam haklı beyler dağılın.
oluyor.
Dağılın.
Sonra ayrılıyorsun. Sonra tekrar Aa!
Allah Allah. Yemin et.
<laughs> Lan nereye?
Gerizekalı.
Nereye? <laughs> Me.
Anınızı diyeyim. Allah belanı vermesin falcı. Herkese sıra sıra geliyor.
You.
Hamburger yoksa çiğ köfte ye.
Ee, nasıl? Ne yapacağız?
Çiğ köfte yoksa yarramın başını ye. Yarramın başı yoksa lahana ye. Lahana, lahana, lahana.
Var bizi sikecek.
Dur cool kid, cool kid dur.
Acaba gitti mi? Gitti mi? Oo,
Dur gel. <laughs> Ne canım.
Lan koş. Lan koşun koşun.
Ne diyor?
Oğlum sen nasıl yaşıyorsun?
Koşun amına.
<laughs>
Beş. Yok.
Oo, buraya gelin.
Altına mı sıçacağım oğlum?
Ya siz ciddi misiniz ya? Çık. O ne? Ne?
Ağlayacağım.
O...
Ben, ben,
Ya abi git ya.
ben de öldüm ya. Ya biz öldük şu an. Ege biz yaraydık. Ege biz yaraydık.
Oğlum al git.
Oğlum bizi canlandır.
Ben nasıl canlandıracağım?
<laughs> Bizi canlandır.
Ben bilmiyorum ki. Ben <laughs> bilmiyorum.
Ben gidiyor mu?
Nasıl? Ne yapacağız şimdi?
Oğlum bu ne nasıl yapıyor ya?
Bana bırak bana. üç. Ben sanırım e, şunu üç olarak deneyeceğim.
<laughs> Aklıma bir şey geldi.
Sen aç. üç.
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 Beş.
beş.
He dur lan. Şu karttaki şeyle. Şu karttaki şeyle yapacağız.
Yardım edin. Alo. Ege'ye yardım edin.
Aa, o zaman şey bu beş. Yaptım lan.
Oğlum Ege.
Yaptım amına koyayım.
Oğlum. Buraya. <laughs> Benim götüm yanıyor.
Oo, ezberçime kuzikler eskide eskide annem.
Uy.
<laughs>
Monster gelmedi sürütüyor öyle.
Oğlum Ege şu an yatıyor.
Git.
Biz şu an kaç. Ege biz burada savaş veriyoruz savaş. Adam bizim dibimizde.
Oğlum, ah.
Dur.
Aha buldum lan bateri. Orospu çocuklar.
Ya mal mısın?
Ya kapıyı ne kapatıyorsun ya?
Ben kapatmadım.
Ben kapattım. Ben kapattım. Allah'ın eksi başakçısı.
Ya bateri burada. Ben.
Böyle mi? Ben çok korktum.
Lan Ege nerede?
Oğlum burada zaten ritüele geldik.
Bu Ege.
Ritüel odasında ne yapacağız ki?
Ege aşağı.
Oğlum, lan biber gel sen buraya. Sen geleceksin buraya. Sende kitap var.
Kitap, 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 kitap.
Ha burada, burada, burada gel. Burada. Bizim evimiz işte.
Nasıl bizim evimiz? Sen oynadın mı bu oyunu daha önce amına?
Gel buraya gel. Bak gel. Aynı yer. Dur.
Lan?
Aa, oğlum bandaj yok lan.
Ana harbiden aynı yerdeyiz.
Cookies, Cookies vallahi şansına küs. Cookies çıktı mı lan? Yok çıkmamış.
Ben hala gelemiyorum. Ben gelemiyorum.
Burada batarya var sadece.
Dur.
Aa.
Bandaj bulduğumuzda alırız. A, geleceğiz. Ama şu an Ege nerede lan?
Ege kayboldu.
Ege gel. Ege buraya. Ege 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 gel.
Ege nereye? Ege, Ege mal. Ege mal gel. Ege, Ege mal mal.
Ege gel.
Ege mal gel. <laughs>
Ege gel. Allah Allah. Ne bak ya.
İyi götün gözüküyor ama.
Find the hidden pe- Ha burada.
E daha önce olur mu?
Bu ne oğlum? Tezgah lan bu. <laughs> Bu ne oğlum?
Bir şey gelmiyor değil mi?
Ölüyor ölüyor. Su verin.
Ya aga bu ne?
Arkadaşlar su ölüyor. Ölüyor ölüyor.
Tamam.
O bu ne?
Oh shit, oh holy moly, holy moly.
Oh heck no bu ne? Oh no. Oh. Aa, e, Cool Kid de ne zaman öldü?
<laughs> Lanet ettim olay.
Cool Kid ne zaman öldü?
<laughs> Kaçın.
Bu ne? Ya bu ne? Oha! Ha? Ben gider.
Oo!
Ben gider. Ben gider. Ben no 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 no. No ben gider.
Help me. Help me.
Şu an arkamda mı? Yo değil.
Çünkü bana geliyor. E, Boss fight'te aa lan.
Gel gel gel. Gel.
Lan.
Seni iyileştireceğim.
Sen ölmedin. Anasım geliyor. Geliyor. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Aa lan.
Ben kaldım pardon. <laughs> Oğlum Ege vallahi dışlama gibi bir şey yok. Vallahi özür dileriz.